Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere poşetten çiçek yapımını göstereceğim. Şöyle öncelikli olarak poşetimizin ölçülerini vereyim arkadaşlar sizlere. 10 santim genişliğinde poşetimiz, uzunluğu ise 17,5 santim. Evet arkadaşlar, bu şekilde 6 adet poşet kullandım bu ebatlarda. Her bir poşetimizi üst üste kaydırmadan yerleştiriyoruz arkadaşlar ki çiçeğimiz düzgün bir şekilde olsun. Şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini üst üste yerleştirdim. Kaymaması gerekiyor. Kaymaması için isterseniz mandalla tutturabilirsiniz. Herhangi başka bir şeyle de tutturabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde yelpaze şeklinde katlıyoruz poşetimizi. Bir yön bir ters şeklinde katlayacağız arkadaşlar. Kaydırmamaya dikkat edelim lütfen. Aksi takdirde poşetimiz kayarsa çiçeğimiz düzgün olmaz. Şöyle katlamaya devam edelim. Dilerseniz başka renk de kullanabilirsiniz. Ben maviyi tercih ettim. Bu şekilde katlamaya devam ediyorum. Bir yön bir ters. Şöyle arkadaşlar katladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra bir parça şöyle ince tel alıyoruz. Fazla uzun olmasına gerek yok. Kısa bir şekilde de olabilir. Şöyle telimizi göstereyim. Şöyle tutturalım, bozulmasın. Şu şekilde bir halka yapıyorum. Şöyle telimizi birbirine dolayalım. Daha sonra yapmış olduğumuz çiçeğimizi telimizin arasından geçiriyoruz. İki ucunu bir edelim. Kaymasın. Daha sonra telimizi sıkılaştıracağız. Şöyle sabitleyelim telimizi. Şöyle sıkılaştıralım. Evet arkadaşlar, sabitledikten sonra şöyle daha sonra tek tek poşetlerimizi birbirine ayırıyoruz. Şu şekilde poşetlerimizi tek tek birbirinden ayıralım. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde ayıralım. Arkadaşlar isterseniz farklı renklerde poşet de kullanabilirsiniz. Renk seçimi size kalmış. İnce kalın poşet fark etmez. Gördüğünüz gibi çok fazla kalın olmayacak şekilde şu şekilde göstereyim. Çiçeğimizin yarısını yaptık. Aynı şekilde diğer tarafı da açıyoruz. Tek tek birbirinden ayıralım.
Gördüğünüz gibi. Sıkı bir şekilde sabitlemeniz gerekiyor ilk başta telinizi, yoksa bu şekilde ayırırken sıkıntı yaratabilir size. Kaymalar olur, bozulur. O yüzden sıkı bağlamak gerekiyor. Şu şekilde bu tarafa da ayırmış bulunuyoruz. Şu şekilde elimize. Daha sonra böyle dağıtabiliriz. Yamulmaları düzeltelim arkadaşlar. Şöyle uçlarından biraz kesiyorum. Düzenleme yapıyorum. Gördüğünüz gibi boyutunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çiçeğimizi hazırladık. Kolay, pratik, basit. Her evde poşet bulunur genelde. İstediğiniz zaman kendinize aksesuar dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Çiçeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, şimdi tomurcuk yapımını göstereceğim sizlere. Şöyle bir parça küçük poşetimiz var. Aynı poşetten. Ben şöyle iki yaprak peçete kullandım. Dilerseniz kağıt kullanabilirsiniz. Dilerseniz pamuk kullanabilirsiniz. Dilerseniz elyaf kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şu şekilde teli içerisine oturtuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Daha sonra poşetimizi şöyle üzerine sarıyoruz. Şöyle çevirelim. Tomurcuğumuzu elde etmek için gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tomurcuğumuz burada. Daha sonra bir parça iple beraber sıkı bir şekilde belini sabitliyoruz. Şöyle göstereyim. Daha sonra bağlayalım arkadaşlar. Çözülmemesi gerekiyor. Bir kere daha bağlayalım. Şöyle bağladık. Daha sonra şu kenarında fazlalık olan poşetlerimizi, ipimizi keselim. Temizleyelim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Tomurcuğumuz hazır. Evet, tomurcuğumuzu hazırladık. Şimdi tel kısmını yeşil bandımızla beraber sarıyoruz. Şöyle göstereyim. Kök kısmından başlayarak sıkı bir şekilde telimizi sarıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar sarmamız bizim için yeterli olacaktır.
Gördüğünüz gibi tomurcuğumuz hazır. Şimdi sırada yaprak yapımımız var arkadaşlar. Ben daha önceden yaprağımın kesimini hazırladım. Ölçülerimi vereyim ben size. Şu şekilde kalıp çıkarttım yaprağım için kendime. Siz de çıkarabilirsiniz isterseniz. Şöyle ölçülerimizi göstereyim. 14 santim uzunluğunda. Genişliğimiz ise 8,5 arkadaşlar. Yaprağımızı kestik. İki kat olacak şekilde. Bir adet ince tel kullanıyorum yine aynı şekilde. Çift taraflı bantla beraber sabitleyeceğiz telimizi, yaprağımızı. Şöyle bir parça bandımızı alıyorum. Şu şekilde orta kısma yapıştıralım. Yapıştırdık arkadaşlar. Bandımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi telimizi bandımızın üzerine yapıştırıyoruz. Kenarlarının açılmaması için arkadaşlar şöyle küçük parçalarla kenarlara da biraz sabitleme yapacağım. Şöyle alt kısımlara yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle açalım. Evet arkadaşlar, yapıştırdık bantlarımızı. Daha sonra diğer yaprağımızı da üzerine kaydırmadan yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yaprağımız hazır. Daha sonra aynı şekilde yaprağımızı da sarıyoruz bandımızla beraber. Şöyle saralım. Şu şekilde sardık arkadaşlar. Yaprağımız da hazır. Evet, çiçeklerimizi, tomurcuğumuzu ve yaprağımızı hazırladık şimdi. Şöyle yapacak olduğum telimi göstereyim arkadaşlar sizlere. Bunu biraz kalınlaştıracağız. Onun için şöyle gazete kullandım. Şöyle şu şekilde sabitleyerek saracağız telimizi, kalınlaştıracağız. Şöyle bir saniye kalınlaştıralım. Şöyle gövdemizi kalınlaştırıyoruz. Bu şekilde. Şöyle kalınlaştırdık. Bunu bant yardımıyla tutturacağız arkadaşlar. Şöyle Yeşil bir bantla gazetemizi sabitleyelim. Evet, telimiz hazır. Şöyle yapmış olduğumuz tomurcuklarımız, çiçeklerimizi de koyalım. Şimdi arkadaşlar tomurcuklarımızı birbirine ekleyeceğiz. Şu şekilde yeşil bandımızla beraber ekleme yapacağız. Şöyle. Fazla araları olmasına gerek yok. Fazla açmadan şu şekilde birbirine ekleyeceğiz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Birbirine sabitledik arkadaşlar. Şimdi telimizin en uç kısmına ilave edeceğiz, ekleyeceğiz şimdi tomurcuklarımızı. Şöyle sarmaya devam ediyoruz. Çiçeklerimizin eklemesini yapacağız şimdi. Şöyle şu şekilde ideal. Şöyle ekleyelim arkadaşlar çiçeğimizi. Biraz daha sarmamız gerekiyor. Şu şekilde sabitliyoruz telimizi. Diğer çiçeğimizi de alalım. Hemen alt kısmına onu da sabitleyeceğiz. Biraz mesafe alalım. Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Şöyle kalınlaştırılmış gövdesi. Diğer çiçeğimizi de ekleyelim. Şöyle. Evet, diğer çiçeği, son çiçeğimizi de ekleyeceğiz. Biraz fazla sarmışım arkadaşlar ben. Şöyle keselim, kopartalım. Tekrar yukarıdan eklemeye devam edelim. Şöyle eklemeye devam ediyorum.
Şöyle kopartacağım arkadaşlar bantla. Şöyle gördüğünüz gibi çiçeklerimizin eklemesini yaptım. Şimdi yapraklarımızı ekleyeceğiz. Şöyle önceden hazırlamış olduğum diğer yapraklarımda toplam 6 adet yapraklarımız var. Bunları ekleyeceğiz. Şu şekilde sağlı sollu yapraklarımızı ekleyeceğiz gövdeye arkadaşlar. Şöyle biraz şurayı kapatmam gerekiyor bantla. Şöyle biraz saralım. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle yanlamasına saracağız. Diğer tarafına da aynı şekilde diğer yaprağımızı ekliyoruz. Gövdemiz biraz ağır olduğu için zorlanmalar yaşayabiliriz. Şöyle diğer yaprağımızı da ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle eklemeye devam edelim. Önce biraz toparlayalım arkadaşlar yapraklarımızı. Şöyle yapraklarımızı biraz toparladık. Sarmaya devam edelim. Yaprak eklemelerimizi bitirdik. Gövdemizi sarma işlemini de bitirelim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladık. Daha sonra şöyle göstereyim. Şöyle biraz ayıracağız birbirinden. Şöyle bükeceğiz. Biraz hafiften eğme işlemimizi yapalım. Birbirinden ayıralım. Şöyle tomurcuklarımızı da sağa sola ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yapraklarımızı da aynı şekilde biraz eğim veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar çiçeğimiz hazır. Şöyle. Evet, çiçeğimizi tamamladık. Şu şekilde yapraklarımızı göstereyim. Çiçeklerimiz ayrımlarını gösteriyorum. Ve tomurcuklarımız. Evet arkadaşlar.